Fenerbahçe'nin Arjantinli orta saha oyuncusu Jose Sosa yaşadığı form düşüklüğünün ardından geçtiğimiz haftalarda geç saatlerde bir mekandan çıkarken görüntülenmişti. Yönetimin ve İsmail Kartal'ın tepkisini çeken Sosa adeta kendisini bitirdi. İsmail Kartal ligde son dört karşılaşmada tecrübeli öğrencisini yedek oturttu ve hiç süre vermedi. otuz altı yaşındaki futbolcu artık tamamen gözden çıkartıldı. Yönetim sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Sosa'yla yolları ayıracak. Tecrübeli orta saha oyuncusunun kariyerine ülkesi Arjantin'de devam etmesi bekleniyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin başarılı oyuncusu Ferdi Kadıoğlu, Slavia Prag ile yirmi dört Şubat'ta oynanan rövanş maçında sakatlanmıştı. Yaklaşık bir aydır sahalardan uzak kalan Ferdi Kadıoğlu, milli arada takıma dönmeye hazırlanıyor. Tedavi sürecinin sonuna gelen yirmi iki yaşındaki yıldızın en geç önümüzdeki hafta arkadaşlarıyla birlikte çalışmalara başlaması ve Kayserispor maçında kadroda olması bekleniyor.